Arkadaşlar Zümra'yı video çektik. Çekelim Zümra yarım saattir şey yapıyor. Ben onu hallettikten sonra hemen geri gelirim. Arkadaşlar Zümra bir yıla gelir.
Buraya. Biraz sen dur.
Arkadaşlar Zümra bir yıla geldi ya. Lan sıçmam.
Ben, ben, ben çıkmam parti oynadıktan sonra ben parti yapamıyorum.
Su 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 su.
Tamam mı?
La. Kendi telefonundan oyna, illa benim telefonumdan mı oynuyorsun? Karakter, bende bayağı karakterler olduğu için istiyorsun sen. Bende bütün karakterler açık ya, o yüzden istiyor.
Evet. Mustafa, buraya oturalım seninle.
Lan biz macerayı en son ne zaman oynuyorduk?
Lan! Berat şampiyonluk gir.
üç B.
Berat çocuk ıslak yere oturdu.
Zor. Mustafa dışarı.
<laughs>
Islattım ki. Islattım ki.
Son oyuna gelsin. Evet.
Bok gibi oyun. Zehra dur. Benim yerim doğru. Şimdi dur lan.
Berat benim rengimi.
Senin rengin ne? Hocam benim beyin error verdi şu an. Zümra dur. Zümra senin kafanda ayıcık olan sensin. Kafanda ayıcık olan sensin.
Ama ben bunu istemiyorum.
Kafanda ayıcık olan sensin.
Ama ben istemiyorum bunu.
Bir şey. Bir, bir gün. Hayır, hayır, şuradan, şuradan yeniden. Bir, iki, üç.
Berat menüye gir menüye.
Zümra düzeltirim. Benim arkamdan şimşek çıkıyor.
Benim arkamdan Türk bayrağı çıkıyor. Benim arkamdan da gökkuşağı çıkıyor.
Gök kuşağı ne lan? Gök kuşağı, gök kuşağı değil. Benim onlar yok.
No.
Ma. Ben aldım ki.
No.
Ben alacağımı alıyorum Zümra. Zümra Mustafa'yı bom Mustafa'yı bom Mustafa bak, bunu alırsan sana çok fazla puan geliyor.
Bombayı mı?
Hı hı. Bunu alırsan sana bütün sen kazanıyorsun. Bombayı alırsan sen kazanıyorsun Mustafa.
Berat kaçsın?
bin elli.
Aa.
Sen kaçsın? Ben bin seksen beşim, ben bin yirmi, ben bin yüz yirmiyim ben.
Berat bu mal kaç?
Ya! Bu altı yüz otuz. Amına düğmeni.
Ben ne yaptım?
Bilmiyorum canım.
Mustafa.
Berat ben bunu istemiyorum. Bu ne?
Ya bir şey olmaz. Eskiden köyde sen istemiştin.
Yo ben böyle bir şey istemedim köyde.
Bu ne lan? Annen.
Hayalet.
Nereden nereden dur.
Berat menüye gir menüye.
Bir saniye. Ne olduğunu anlamadım.
Menüye girsene.
Mal Mustafa hayalet.
Aa.
Aa! Tamam.
Menüye girsene Berat.
Mal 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 mal.
Hadi ya birsene bak. Menüye girsene Berat.
Hemen hemen.
Mağazaya gir. Beni ayarla.
Tamam kafana kadar liçe koyayım. Paraya baktım.
Berat koronavirüs koronavirüs olduğu için korona evet mas mas hayır ya maske koyma, bu ne?
Maske koyalım maske. <laughs>
Hemşire yaptım beni, tövbe tövbe. Orada taşlar. Ha.
Rengi?
Rengim pembe veya mor.
Ma. Kim bulmuştur ya? Aslında biz aslında evrende yok aslında.
Daha iki tane.
Mustafa da Mustafa diye bir şey de yok.
Yani.
Aslında biz aslında biz daha doymadık, evrende diye bir şey yok. Zümra da bizi takip ediyor ki kazansın.
Ma. Mal kazan.
Şöyle.
Nah kazanır sen hiç merak etme.
Zümra seni oyalandım Mustafa'ya bakarak. Ben şu an bitireceğim, birinci olacağım ben o. o. Zümra diğer, diğer, diğer oyun sıkmam çalışan. Ya ama gıdıklama.
Biraz
Kaybetmem için yapıyor şerefsiz.
biraz
Kaybetmem için yapıyor.
biraz son, son oyun ne?
Sana oyun sıkman çalışan sanırım. İki tane sıkman çalışan vardı. Şu an oynayacağımız oyun sıkman çalışan.
Evet ve bunda da Mustafa nah kazanır.
Eskiden iyiydi ama.
Hı hı.
Eskiden iyiydi. Ama şimdi Mustafa zor.
Öldü bir de lan.
Bu kadar da hızlı olmaz.
Öldü.
Berat hadi Zümra gelin şu yemeğinizi yiyin. Öyle oynayın. Tamam bekle.
Yenge saçım güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Gelin gelin. Arkadaşlar küçük bir aksizlik oldu. Mustafa oynamayacağım dedi. Kavga çıktı. Zümra'yla ikimiz oynamaya çalıştık. Misafirlerle kavga çıktı. Bir şey oldu yani. Bir tane tekrar oyun.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz videomuza. Başlıyoruz.
Aha bu oyun mu Zümra, sen bu oyunu bu oyunda yenemezsin.
Bak.
Ben seni bu oyunda sinir ediyordum eskiden.
Evet.
Ya şu beni
No.
Ben yaptım. <laughs>
Lan niye oynatmıyor abi dedi.
Ya boşuna git.
Ya Berat.
Bana.
Lan.
<laughs> Gerizekalı benim balonu patlattı.
Bir oldum senin yüzünden.
<laughs>
Vay ya. Sen kaçsın?
Onur.
Lan. Ya Berat.
Ben de bir daha yapmayacağım.
Vallahi sikeceğim ya.
<laughs>
Aa.
Lütfen çıldırdın sayın seyirciler. Sen bana vurduysan beni.
Ya Berat oha ya.
İkisi de bundan puan arttı. <laughs>
Ya sen sikmez mi?
Ha, cümle yiyeceğim. Oş. Aa, kör.
Mal. <laughs>
Uzaya attım la. Uy, öpüşüyorlardı Zümra.
Berat sen bombalar çarpıştığında ne olduğunu biliyor musun?
Biliyorum patlama oluyor.
Aa.
Aşk hikaye bombalar öpüşüyor.
Aa.
Ya önleniyor. Zümra boyun bir saat süre.
A.
Aa.
Na.
Zümra kadar. Aa. Ah bana.
Hı.
Ya. Şimdiden
Na.
kör. Körüm.
<laughs>
Oh canıma değsin. Vur.
İşte öpüşme de öpüşme diye buna denir.
Ah.
No. Senin bir canın var mal.
Ah, ben de senin canını yüze indiririm. Ha!
Aa.
Ya.
Aa.
Ya dibinden geçti.
I mean, Berat senin en çok kullandığın kelime ne?
otuz bir.
Aa.
Ya dibinden geçti annem. Zümra boyun bir saat sürer.
O sırada bir gün sürer ve Berat. Aa. Aa.
Zümra biz sizde yatacakmışız.
Yemin et.
Yemin ederim.
Sikerim oyun yemi. <laughs>
<laughs> Aha.
Sıçtık. Daha doğrusu ben sıçtım.
<laughs> Ne oldu?
Aa. Aa!
Üç, belki de ben daha öndeyim. Ben daha.
Ne yapayım?
Ben alacağım seni.
Do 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 dozont. Ya Berat göremiyorum. Berat. Ben öndeyim. Aa! Ya!
Ya Berat ya.
Ya bu kadar mıydı?
Şuna düzgün gir.
Gelen var.
Öküz müsün?
Evet. <laughs>
Baba sen oynamıyorsun, git ama.
Evet. Git. Git annen. Zaten oynamıyorsun. Seç gibi.
Berat botlar olsun bence. Berat niye beş?
<laughs> Canım istedi.
On.
<laughs> Bana vurma seni.
On. Aa sol oyunu gördüm. Aa!
<laughs> Evet, seni niye kontrol etti bak.
O.
O sırada Zümra öpüş. Zümra. Zümra erkek bir kızla evlenir ve Berat. O.
Aa!
<laughs> Osurdum. <laughs> Altıma yaptım. Altıma yaptım.
Ma. Vay Berat, sen bana bu oyunun kuralını söylediğinde ben bu ev, biz bu evdeydik.
Aa.
Aa.
<laughs> Doğru.
Hatırladın mı? Hatırladın mı?
Yo. O. Alem diyor. Na.
No.
Oo, Zümra'yı eleyeceğim. Oo.
No. Şu mala git lütfen lütfen. Onunla öpüş bak, o çok lezzetli onun eti.
Yo. Onu o kız kızlarda daha lezzetli olur.
Na.
Bunu sen de biliyorsundur. Hadi.
<laughs>
Siktir git. Siktir git.
Bu yok.
Anneniz.
Aa!
Ne oldu lan? Az önce ne oldu? Ben sana çarptım, sen bana çarptın, ne oldu?
<laughs> Akü değil ha. Du du du. A. Muah muah. Aa, özür dilerim, dur çekiliyorum.
Sen kimsin?
Ami düdü. <laughs> Ami düdü, ami düdü, ami düdü.
Adam ol. Şo.
Aa! <laughs> Berat'ın yapış. Adam ol. Şak. <laughs> No. Aa, sıçtım ben. Vallahi ben sıçtım, yemin ederim.
O sırada kadın kazanan Zümra.
O sırada ben kazanırım ve Berat. Aa.
O.
<laughs>
Hocam biz ne yapıyor?
Mwah. Ben de geleyim öpüşelim. Mwah.
Ha, siktir git. Lan mal sıkma sıkma.
Mwah, mwah, mwah. Mwah, mwah, mwah.
Berat bana bak, bana geldim.
Sıkma ya.
Niye? Mwah, mwah, mwah.
Sıkma. Sıkarsan oyun bitmez. Senin oyun bitmeyecek haberin var mı?
Mwah. No.
Aha. Aha. Uy.
Ya bana geldim.
No.
Bunu oynayacağım.
<laughs> Çocuğum bize bak.
Oynayamazsın.
Lütfen.
Oy Ben de okudum.
Vallahi mı? Sıçtık. Ha?
Kazandım bile. Ben sıçmaya gidiyorum, hadi bay bay. Zümra hiç pes et. Sakın hiç pes et.
Tamam.
O sırada
Ha. No. Berat! Mustafa da oynasın mı? Mustafa mavi olalım. Mavi ol. No. Seni öldüreceğim. Oh. Ne yazsa? Çekil. Ah. Seni bir daha vuracağım, hiç merak etme, tamam mı? Tamam diyor bir daha. Yengeci vurdum, niye ölmedi abi?
Ama olmayan.
No. Seni öldüreceğim, hiç merak etme. Ho ho. Ben
Şeyim ben kafanın vuramamış bir de. Ya.
Yavşak Mustafa vuramadı bana bir tane bile.
Ya Zümra ya da ben yoktum bana.
Berat gerçekten sıçmaya mı gittin?
Evet.
Aa.
Şiş yaptım.
Lan hala şeydeyiz.
Neydeyiz?
Hmm.
Neydeyiz lan?
Hala videodayız. Ben küfür ettim ama.
Bir bok olmaz.
La.
Ne ettim?
A. A.
Şo gözlerde kah.
Of ya, tam vuruyordu.
Oynayamayacağız.
Sıyırdı.
Ya bana.
Na.
Oynamayacağız.
<laughs>
Aha götünden değdi ben.
Gözümden değil. No.
<laughs> Bir de üst üste geliyor.
Oh.
Aa! Öpüşselerdi keşke.
Oh.
<laughs> Zor.
A. A. Ami düdü.
Ya oğlum bu broketler bir yıl sonra. Öpüş. Aa! <laughs>
Aa.
Aa! Ey
<laughs>
dikkat dikkat! Bütün çocuklar yatak odasına gelsin. Bir de bütün misafirler, bütün herkes buraya geliyor. Aa.
Arkadaşlar şu anda misafir Berat misafirde bu arada.
<laughs> Kafayı ısırma hayvan. Ben ısırmadım. <laughs>
Hmm.
Ee, Yeter lan bu kadar video arkadaşlar. Görüşürüz. Numarayı sikeceğim.